Merhaba, rehberlik servisine hoş geldiniz arkadaşlar. İşte yedinci sınıf sosyal bilgiler yazılı soruların çözümüyle karşınızdayız. En son hazırlanan ve yeni yazılı soruları arkadaşlar. Mutlaka izleyin, abone olun ve yorumlarınızı esirgemeyin. Abone olan ve bildirimlerini açan tüm abonelerimize video yüklediğimiz anda bildirim yolluyoruz. Onlar da izliyor ve yüksek not alıyorlar. Neden siz de yüksek not almayasınız? O halde abone olun ve yorumlarınızı yazın. İsteklerinizi de belirtebilirsiniz. Birinci soru türümüz doğru yanlış arkadaşlar. Soru türümüz ile başlıyoruz. Bakalım bizlerden ne istiyor? İnsanlar ile sadece yazı yolu ile iletişim kurabiliriz. Bu doğru bir ifade mi arkadaşlar? Jestler, mimikler değil mi? Vücut dili, baş işaretleri, göz işaretleriyle de yapmaz mıyız? Yaparız. O halde biz buraya ne diyoruz? Yanlış bir ifadedir diyoruz. Y yazıyoruz. X koymaya gerek yok. Y yazalım direkt. Ülkemizde faaliyet gösteren tüm radyo ve televizyon yayınlarını R T Ü K denetler. Yani Radyo Televizyon Üst Kurulu denetler. Doğru bir bilgi midir arkadaşlar bu? Evet, bu bilgi doğrudur. Bir sonraki sorumuz. Etkili iletişim kurabilmek için konuşmalarımızı beden dili ile desteklemeliyiz. Evet, jestler, mimikler ile yani desteklemeliyiz. Doğru mudur bu? Kesinlikle doğrudur. Direkt göz teması kurmalı. Jestlerimiz, mimiklerimiz, baş hareketleriyle onay vermeliyiz ki karşı taraf daha cesaretlensin, daha etkili bir iletişim kurabilelim. Bir sonraki soru. Öğüt vermek ve nutuk çekmek iletişimimizi olumlu yönde etkiler. Tam tersine sürekli öğüt verir, sürekli nutuk atarsan iletişim olumsuz yönde etkilenir. O halde biz buna ne demek zorundayız? Yanlış demek zorundayız. Olumlu etkilemez arkadaşlar. Bir sonraki soru, yayın kuruluşlarını düzeltme haberi yayınlamasına tekzip adı verilir. Evet, tekzip daha önce yapılmış yalan ya da yanlış bir haberin düzeltilmesine denir arkadaşlar. O halde biz buna ne diyoruz? Doğru diyoruz. Bir sonraki sorumuz ise kitle iletişim araçları doğru bilgi ve doğru haber vermek zorunda değildir diyor. O halde bizim doğru haber alma hakkımızı elimizde almış olacaklardır. Bu yanlış arkadaşlar. Doğru haber vermek zorunluluğu vardır. Bizim ülkemizde evet çok fazla doğru haber yapılmıyor olabilir ama olması gereken doğru haber vermektir. Bir sonraki soru, akıllı işaretler televizyon programlarının yaş grubumuza uygunluğu konusunda bize uyarı verir. Evet, televizyonun e, sol üst köşesinde yalnız değil mi? Sol üst köşesinde ne bileyim çarpı olur, aile olur, yedi artı, beş artı, on üç artı, on üç yaş üzeri işaretleri vardır. Bunlara akıllı işaretler denir. Bu da hangi yaş grubunun onu izleyeceğini gösterir. Yani bu doğrudur arkadaşlar, bizi uyarır.
Daha sonraki sorumuz ne kadar sorumsuzsun? Ödevini hiç zamanında yapmıyorsun. Ben diline örnektir. Hayır. Burada ne diyor? Sorumsuzsun sen. Ödevlerini zamanında yapmıyorsun sen. Burada ben dili yok. Sen dili var arkadaşlar. O halde ne diyor? Ben diline örnektir diyor. Hayır, yanlış. Sen diline örnektir arkadaşlar bu. Evet, geçelim diğer sorumuza. Bir konu ile ilgili halkın genel düşüncelerine kamuoyu denmektedir. Evet, herhangi bir konuyu e, halka sorup onların düşüncelerini almasına, onların görüşleri, görüş birliğine biz ne diyoruz? Kamuoyu diyoruz. Son doğru yanlış sorumuz, gazete, televizyon, genel ağ gibi kitle iletişim araçlarının tümüne medya denir diyor sorumuz. Doğru mu arkadaşlar? Evet, buna doğru diyoruz. Medya denir. Evet, doğru yanlış sorularımız bitti arkadaşlar. altı doğru, dört yanlışımız çıktı. Sıradaki soru türümüz boşluk doldurma sorularıymış. Hemen beraberce bunları da yapalım. Yukarıda empati, sempati, iletişim, jest, mimik, kültür ve ön yargı gibi kavramlar verilmiş. Bunları yazmamız isteniyor. Bakalım kaç tanesini yazacağız. El, kol, ayak, bacak ve baş hareketlerimiz. Nedir arkadaşlar bu? Jest. Bunlar jest olarak ifade edilir. Jest. Biraz yukarı alalım. Çok aşağıda kaldı. Evet. Yüz ifadelerimiz ise evet bunlara ne diyor? Mimik arkadaşlar. Jest ve mimik olarak adlandırılır. Jestlerimiz ve mimiklerimiz iletişimde çok önemlidir biliyorsunuz. Bir sonraki soru. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz hüküm ve kararlara Aa, ne denir arkadaşlar? Ya ne kadar da ön yargılısın diyoruz değil mi arkadaşlar? Ön yargı denir bunları da sevgili gençler. Bir kişi hakkında daha önceden kendiniz değil başkasından duyduğunuz ön bilgilere, o kişi hakkında hüküm ve kararlara varmaya biz ne diyoruz? Ön yargı diyoruz. Kişinin kendi kendini başkasının yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmasına, olaylara onun gibi, onun penceresinde bakmaya ne diyorduk arkadaşlar? Empati değil mi? Empati denir sevgili gençler. Son boşluk doldurma sorumuz. Bireylerin karşılıklı bilgi, duygu ve düşüncelerini çeşitli yollarla paylaşılmasına ne deniyordu sevgili gençler? Evet, duygularımızı karşı tarafa her türlü yolla iletmeye iletişim deniyordu değil mi arkadaşlar?
Evet, iletişim bireylerin karşılıklı bilgi, duygu, düşüncelerini çeşitli yollarla paylaşılmasına verilen isimdir. Evet, boşluk doldurma sorularımız da bitti. Sırada eşleştirme sorularımız var. Hemen sorularımızı eşleştirmeye başlayalım. Osmanlı Devleti'nde Rumeli'de aldığı ilk toprak parçası, evet, Çimpe Kalesi'ydi değil mi arkadaşlar? Çimpe ilk defa Orhan Bey zamanında alınmıştır ve Anadolu'dan Rumeli'ni, Rumeli'ye geçişi sağlamış, Rumeli'nin kapılarını açmıştır. Buraya ne yazıyoruz? iki yazıyoruz. Bir sonraki sorumuz, Orta Asya'dan Anadolu'ya gelerek Osmanlı Devleti'ni kuran boy. Evet, Osmanlı Devleti'ni kuran boy Kayı boyuydu değil mi sevgili gençler? dört. Osmanlı'nın fethedilen topraklara Anadolu'daki Türkleri yerleştirmesine ne politikası deniyordu? Çok iyi biliyorsunuz, sınavlarda çok fazla çıkar. İstimalet ya da iskan politikası kavramları çok çıkar. Ama yerleştirmeye ne deniyor? İskan politikası. O halde cevap beş diyoruz. Osmanlı Devleti'ni bin iki yüz doksan dokuz yılında kuran ve devlete de adını veren kişi kimdir arkadaşlar? Devlete adını veriyorsa ismi Osman olsa gerek değil mi? O halde Osman Bey bir numara. Sorular çok hoş arkadaşlar. Gerçekten birinci ünitenin tamamını özetliyor ve size çalıştırıyor. Mutlaka defalarca izleyin. Kesinlikle bu soruların birçoğu çıkacak yazılıda. Son sorumuz, Yeniçeri askerlerinin üç ayda bir aldıkları maaşa ne deniyordu arkadaşlar? Padişah ulufeleri dağıtır. Ulufe nerede? üç. üç numara ulufe. Evet, eşleştirme sorularında bitirdik. Sırada hmm, test soruları varmış. Test sorularında sanki kağıdımız biraz sorunlu ama sorun değil, biz onu hallederiz. O halde test sorularında kalemimizi alalım ve işimize koyulalım. Baba ile çocuk bir şey yapıyor. Bakalım ne diyor baba çocuğuna? Baba, sosyal bilgiler sınavından çok düşük not aldım. Aa, burada ne diyor? Çok düşük not aldım. Yani kendini işin içine katıyor. Ben dilini kullanıyor burada. Aldım diyor. Babanın oğluna hangi cevabı vermesi ben diline uygundur ve iletişimde çatışmaya neden olmaz. Evet, ben dilini sormuş burada. Bakalım. Şaşırmadım. Çünkü hiç çalışmıyorsun. Çalışmıyorsun burada. Sen dili var arkadaşlar. Daha çok çalışıp ikinci sınavda düzelteceğine inanıyorum diyor. Bakalım. Burada kalsın. İnanıyorum diyor çünkü. Ne diyor? Yasak, sürekli ders çalışacaksın. Aa, burada sorular kalışmış mı?
Bakalım bir üstte. Sana artık, evet karışmış. Sana artık her şey yasak. Sürekli ders çalışacaksın. Burada da sen dili var. Ben sana çalışmazsan düşük not alırsın demiştim. Evet, hep sen dili, hep suçlama var. Burada da sen dili var ama burada ne diyor? Daha çok çalışıp ikinci sınavda düzelteceğine inanıyorum diyor. Ben sana inanıyorum. Yani burada ne var? Ben dili var arkadaşlar. Çatışmaya neden olmaz. Ben dilini kullandığınız zaman doğru cevap B. Bir sonraki sorumuz, evet şurada arkadaşlar. Aşağıda verilen şekilde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Osmanlı Devleti'nde fethedilen topraklarda kalıcı olmak için di, adil yönetim anlayışının benimsemiş dil, din ve kültürel konularda özgürlükler sunulmuştur. İstikmalet politikası olsa gerek. Ne diyor boşluk olan yere? Var mı öyle bir seçeneğim? İskan politikası? Hayır. O yerleştirme, devşirme. Evet. İstimalet politikası doğru cevabımız arkadaşlar. C seçeneği dil, din, kültür baskısı olmadan herkesin özgürce yaşamasını sağlamaya istimalet politikası denir Osmanlı İmparatorluğu'nda. Evet, hemen geçelim sonraki soru türlerimize arkadaşlar. Altıncı soru. Ne diyor burada? Sen dili senle başlar veya senle biter. Evet, doğru. Yargılayıcı ve suçlayıcıdır. Eleştiricidir ve kırıcı olabilir. Evet, sen dili böyle bir şeydir. Burası çok önemli. Bunu not alabilirsiniz arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi sen dili ne örnek olabilir? Bakalım, çok basit sen dilini bulmak arkadaşlar. Sen dilinin ne olduğunu yıldızlı olan yerde zaten işaretledik. Okula neden geç kaldın? Aa bak, geç kaldın. Sen diyor burada, sen dili. Seni görmeyince meraklandım. Aa, ben meraklandım. Burada ben dili var. Yüksek sesle konuştuğunuzda üzülüyorum. Ben dili var. Benimle oynayınca mutlu oldum. Evet, burada da ben dili var. A seçeneğinde ne var arkadaşlar? Sen dili var. Geç kaldın diyor. Yedinci sorumuz. <coughs> Özür diliyorum. İki dinle bir söyle. İki dinle, yani daha çok dinle. Bu nedir? İletişimi daha rahat kurabilmek için yani böyle yapılır. Söz gümüş ise sükût altındır. Evet, sus ve dinle. Gerektiğinde cevap ver. Bakalım soru ne diyor? Yukarıdaki atasözleri iletişimde neyin önemini? Evet, iletişimmiş. Evet, doğru tahmin etmişiz. Neyin önemini vurgular? Tabii ki iki dinle bir söyle ise bu etkin dinlemedir arkadaşlar. Ya da karşıdakini ciddiye almadır. Bakalım. Etkin dinlemenin evet, jest mimik hayır, empati hayır, göz iletişimi hayır. Doğru cevap nedir arkadaşlar? Parçayı okurken, sözleri okurken hemen söylemiştik. Dinleme ile alakalı etkin dinleme ya da kolay iletişim kurmanın yoludur. sekiz.
Aşağıdaki davranışlardan hangisi iyi bir dinleyicinin yapmaması, dikkat edelim. Hangisini yapmaması gerekir iyi bir dinleyici? İletişimde en önemli becerilerden biri iyi bir dinleyici olmaktır. Evet arkadaşlar. Konuşmacının sözünü kesmeden dinlemek. Bu doğru. Konuşmacının söylediklerini anlamaya çalışmak. Bu da doğru. Konuşmacının jest ve mimiklerine dikkat etmek. Aa, evet, bu da doğru. Konuşmacıya göz teması kurmaktan kaçınmak. Aa, kaçınmak diyor. Hayır, tam tersine. Göz teması kesinlikle kurulmalıdır. Konuşurken göz teması iletişimde en önemli unsurlardan biridir. Göz teması ve beden dili çok önemlidir arkadaşlar. Yani jest ve mimiklerimiz çok önemlidir iletişimde. Dokuzuncu soruya geldiğimiz vakit ise aşağıdaki tabloda Divan-ı Hümayun üyeleri ve toplumsal sınıfları verilmiştir. Hangi ikisi yer değiştirirse bütün ifadeler doğru sıralanmış olur. Aa, bir yerde hata yapılmış, o hatayı düzeltiniz diyor bize. Bakalım arkadaşlar. Sadrazam Seyfiye, evet yönetim doğru. Defterdar Kalemiye, evet bu da doğru. Kalemiye sınıfındadır. Vezir İlmiye, hayır vezir İlmiye değil Seyfiye sınıfındadır. Kazasker Seyfiye diyor, hayır İlmiye sınıfındadır. O halde ikisi yer değişecek. üç ve dört yer değişecek arkadaşlar. Var mı öyle bir seçeneğimiz? üç ve dört olması lazım ama evet buradaymış. üç ve yer dört yer değiştirdiği zaman cevabımız doğru olacaktır. Vezir ve kazasker, çünkü vezir Seyfiye, kazasker İlmiye sınıfındadır. Geçelim onuncu sorumuza. Umut bakalım ne diyor? Umut Aras bir şey demiş. Umut Aras'ın verdiği bilgilere göre bu Divan-ı Hümayun üyesi aşağıdakilerden hangisi? Bir tane Divan-ı Hümayun üyesini bizlere anlatıyor Umut. Bakalım, eğitim ve adaletten sorumluyuz. A, adalet dediği zaman kazasker, eğitim, kazasker. Bakalım. Müderris ve kadıların atamalarını yaparım. Evet, kazasker. İlmiye sınıfındayım. Evet, kazasker. Kazasker nerede? Evet, doğru cevap D seçeneği. Çok güzel söylemiş Umut. Gerçekten kazaskeri çok iyi tanımlamış. Doğru cevap D seçeneği, yani kazasker olacak. Eğitim, adalet, müderris ve kadıların ataması onun işidir. on birinci soru. İskan politikasının faydaları sıralanmış. Bir tanesi boş bırakılmış. Boş bırakılanı bizim doldurmamız isteniyor. Bakalım. Üretim sürekli hale geldi. Evet, doğrudur. Fethedilen yerler Türkleştirildi. Evet, doğrudur. Başka e, hangisi? Bakalım. Doldurmamız isteniyor ama yukarıdaki verilen kavram haritasında soru işaretli yerle belirtilmiş alan aşağıdakilerden hangisi yazılması ha uygun olmaz diyor. Hangisini buraya yazamayız diyor seçeneklerin. Kazanılan topraklar imar ve iskan edilmiştir. Bu yazılır. Tarım yapılmasıyla ekonomi gelişmiştir. Evet, bu da yazılır. Göçebe Türkleri yerleştirerek hayata geçilmesi sağlandı. Evet, bu da olur. Çeşitli kültür çatışmaları yaşanmıştır. Hayır, yaşanmamıştır arkadaşlar. Bunu yazmak uygun olmayacaktır. Doğru cevap D seçeneği. Geçelim sonraki sorumuz.
on iki. Yukarıda verilen ifadelerden hangisinin açıklaması aşağıdaki şıklarda yoktur? A. Tanım yapılmış. Hangisinin tanımı yok bakalım. Yeniçeriler, Acemi Ocağı, Tımarlı Sipahileri, Silahtarlar. Teker teker okuyalım. Bunların hangileri? Osmanlı Devleti'ne bağlı eyaletlerde Tımarlı Sipahilerin besledikleri atlı askerler, Tımarlı Sipahileri arkadaşlar. Bu gitti, bu var. Türklerden meydana gelir. Düşman topraklarına akın yaparak araziyi keşfeder. Bu Yeniçerilerdir. <coughs> Kapıkulu ocaklarında asker yetiştiren okul, Acemi Ocağı. Kimin ta- tanımı yok? Silahtarlar. Gördüğünüz gibi silahtarların tanımı yukarıda yok arkadaşlar. Diğer üçünün tanımı açık ve net bir şekilde vardır. Ha, belki şeyi karıştırabilirsiniz. Yeniçerilerle akıncılar. Ee, akıncılar biliyorsunuz ön birliklerdir. Keşiflerde bulunur. Akın yapılacak yerleri, işgal edilecek yerleri önceden gider, keşfederler. Ama Yeniçeri Ocağı buradaki sorunun cevabıdır arkadaşlar. Akıncılardır diyebilirsiniz ona ama akıncılar olmadığına göre cevap Yeniçeriler olacaktır. Sonraki sorumuz evet güzel bir soruya benziyor. Yukarıda görevleri verilen Osmanlı devlet adamları aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Bakalım. bir. Kadı ve müderrisleri atayan kimdi arkadaşlar? Kazasker. Bu kazasker olacak sevgili gençler. iki. Mali işlere bakar. Gelir ve giderleri denetleyen defterdardır. Adı üstünde gelir gider. Defter yazalım, defterdar. Padişahtan sonra en yetkili tabii ki sadrazamdır. Sadrazam. Kazasker, defterdar, sadrazam. Kazasker, defterdar, vezir demiş. Hayır. Defterdar, kazasker, defterdar, sadrazam. Evet arkadaşlar, doğru cevap ne olacak? C seçeneği karşımıza çıkacak. Geçelim yine öncüllü bir soru. Yukarıdaki gelişmeler hangi Osmanlı yöneticisi zamanında gerçekleştirmiştir? Evet, hangi yönetici zamanında Bursa fethedilerek başkent yapıldı? Tabii ki Orhan Bey. İlk divan teşkilatı Orhan Bey. İznik'te ilk medrese Orhan Bey. O halde Orhan Gazi, Orhan Bey veya evet Orhan Gazi olarak yazılmış. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Bu da güzel bir soru. Gerçekten bilgilendirici bir soru. A son sorumuza gelmişiz arkadaşlar. Son sorumuz on beşinci soruyu cevaplamadan önce sizden ricamız, diğer yazılı sorular yüklendiği zaman haberdar olmak istiyor iseniz lütfen kanalımıza abone olun ve bildirim sesinizi de açınız. on beş. Yukarıda verilen bilgiler hangi savaşın bir sonucudur? Osmanlı Devleti kaybetti, Yıldırım esir düştü. Ankara Savaşı arkadaşlar bu. Anadolu'da siyasi birlik, evet Ankara Savaşı. İstanbul'un alınması elli yıl gecikti.
Ankara Savaşı bin dört yüz iki Ankara Savaşı biliyorsunuz. Osmanlı Fetret dönemi neyle başladı? Ankara Savaşı. Nerede Ankara Savaşı? Doğru cevap A seçeneği Ankara Savaşı olacak. Evet sevgili gençler, sınavımız burada bitti. Çok güzel bir sınavdı. Ben gerçekten çok beğendim. Genel tekrar mahiyetinde bir sınavdı. Hemen hemen her konuya değinilmiş, her soru var. Beraberce cevaplandırdık. Şimdi sıra sizin kanalımıza abone olmanızda. Abone olun ki diğer yazılı sorularını yüklediğimiz zaman sizi bilgilendirelim. Şimdilik başarıyla kalın, hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın sevgili gençler.